Kayınvalidem çok yalan söylerdi. Söylediğini söylemedim, yaptığını da yapmadım derdi. Eşim de ona inanır, bana surat asardı. Görümcemle birlikte her istediklerini yaptırmaya çalışırlardı bana. Kısacası beni hizmetçi gibi görürlerdi. Dışarıdan bakıldığında dünya tatlısı insanlardı. Ama içleri bambaşkaydı. Hep dua ederdim. Allah'ım onları kendi dertlerine düşür ki benimle uğraşmasınlar diye. Kayınvalidem ona her konuda yardım ederken bana ise sen hak etmiyorsun derdi. Bir süre sonra görümcem hamile kaldı. Çocuğu doğduğunda bile bana göstermedi. Bebek hediyesi olan altınını kayınvalidemle göndermiştim. Doğumdan sonra kayınvalidem çok nadir gelmeye başladı bize. Görümcemse hiç gelmedi. Eskiden olsa herkesi toplayıp bana haber vermeden gelirlerdi evimize. Bir yıl sonra öğrendim ki görümcemin bebeğinin belli uzuvları yokmuş. Şimdi kayınvalidem ve görümcemin tek derdi o çocuk oldu. Artık benimle uğraşmıyorlar. Bense o bebek için çok üzülüyorum. Senin de anlatacak bir hikayen varsa yorumlarda yazmayı unutma. Bekliyorum.